Merhaba sevgili altıncı sınıflar. Bu videomuzda asal sayılarla ilgili soru çözümü yapacağız. Başlayalım bakalım. Aşağıdaki ifadelerin yanına doğruysa D, yanlışsa Y harfi yazın demiş. Hemen ilk ifademizi okuyalım. En küçük asal sayı birdir. Yanlış arkadaşım. En küçük asal sayı ikidir. Çift olan asal sayı yoktur. Hayır. Az önce söyledik. En küçük asal sayı iki olduğuna göre bu sayı da çift. Kesinlikle yanlış. En küçük asal sayımız ikidir. Kesinlikle doğru. Her asal sayının iki tane böleni vardır. Kesinlikle doğru. Biri bir, diğeri de kendisidir. Unutmuyorsunuz. Doğru diye yazdım. Asal sayıların hepsi aynı zamanda tek sayılardır. E ikiyi unutuyorsunuz. Demek ki yanlış bir ifade. iki hariç tüm asal sayılar tektir ifadesi doğru olabilir. Ancak şu anki ifademiz hepsi dediği için kesinlikle yanlıştır. İkinci sorumuzda bize demiş ki sıfır ile on arasındaki asal sayıların toplamı ile demiş on ile yirmi arasındaki asal sayıların toplamının farkını sormuş. sıfır ile on arasındaki asal sayılarımız kimler? iki, üç, beş ve yedi idi. Bu arkadaşları toplayacak olursam yedi, üç daha on, beş daha on beş, iki daha on yedi oldu. Peki on ile yirmi arasındaki asal sayılarım kimlerdi? on bir, on üç, on yedi ve on dokuzdu. Bu arkadaşlarımı toplayacak olursam şimdi sonu sıfırlı olacak sayıları toplamak daha kolay olur. O yüzden on bir ile on dokuzu, on üç ile on yediyi hemen hızlıca topluyorum. on bir ile on dokuzu toplasam otuz, on üç ile on yediyi toplasam otuz, otuz otuz daha demek ki bu işlemin sonucu altmış gelecekmiş. Bu iki arkadaşın birbirinden farkını sormuş. E, altmıştan da arkadaşım on yediyi çıkartacak olursam kısa yoldan çıkartayım, altmıştan on çıksa elli yedi çıksa demek ki cevabım kırk üç olacakmış. Demiş ki üçün yanına öyle bir A sayısı, öyle bir A rakamı yazın ki asal sayı olsun arkadaşım üç ile beraber. Peki otuzlardaki asal sayılarım kimlerdi benim hatırlarsan? otuz bir vardı, otuz yedi vardı. Başka da asal sayım yoktu. O zaman ben A yerine bir, bir yazabilirim. A yerine bir de ne yazabilirim? yedi yazabilirim. Bu rakamların toplamını sormuş. yedi ile biri toplarsam arkadaşım ne olacak? sekiz olacak cevabım. beş C sayısı vermiş. Asal sayı olduğuna göre C yerine ne yazabiliriz? ellilerdeki asal sayılarım kimlerdi? Düşünüyorum şimdi elli asal mıdır? Değildir. elli bir asal mıdır? üçe bölünür olmaz. elli iki ikiye bölünür olmaz. elli üç asal sayıdır. Hiçbir şeye bölünmez kendisi dışında. elli dört ikiye bölünür. Çift sayı zaten geçtik. elli beş beşe bölünür geçtik. elli altı çift sayı geçtim. elli yedi beş artı yedi on iki üçe bölünür geçtim. elli sekiz çift sayı geçtim, ikiye bölünür. elli dokuz da arkadaşım ne olur? Asal sayım olur. Hangi rakamlar gelebiliyormuş C yerine? C yerine üç ve dokuz gelebiliyormuş dedik. Mevzuyu bitirdik.
En küçük asal sayı ile iki basamaklı en küçük asal sayının farkı kaç? En küçük asal sayı kim? iki. iki basamaklı en küçük asal sayı kaç? on bir. O zaman diyor ki on birden ikiyi çıkartırsam cevabım dokuz. Basamaklı en büyük asal sayı ile çift olan asal sayı arasındaki farkı bulalım demiş. İki basamaklı en büyük asal sayı doksan yedi idi. Çift olan tek asal sayımız iki idi. Farkını alacak olursak cevabımız doksan beş. En küçük asal sayının beş katı iki basamaklı en küçük asal sayıdan kaç eksiktir diye sormuş. İki basamaklı en küçük asal sayı ikidir. Bu arkadaşın beş katını bulacak olursam ondur. Bu arkadaş iki basamaklı en küçük asal sayı kimdi? on bir. on birden kaç eksiktir diye sormuş. on birden on çıkartacak olursak bir eksiktir der. Muhabbeti bitiririz. Demiş ki iki asal sayının toplamı yirmi bir ise bu arkadaşların çarpımı kaçtır? Asal sayılardan yola çıkacak olursak şimdi A artı B şeklinde yazıyorum. Bu arkadaşlara değer vereceğim. En küçük asal sayımız kimdi? iki idi. ikiye on dokuz olabilir. Bunun dışında peki başka bir şey olabilir mi? Hemen bakayım. Diğer bir asal sayım üçtü. üç ile neyi toplarsam yirmi bir yapar. Ne olması lazım? on sekiz. Ancak ikisi de asal olması gerekiyordu. Demek ki bu seçeneği kabul edemiyorum. Bir sonraki asal sayım kimdi? beş. beş ile kaçı toplarsam yirmi bir yapar? on altı. Ancak on altı asal değildir. İkisinin de asal olması gerekiyordu. Bunu da sildim. yedi olsa yedi ile on dördü toplamam lazım. yirmi bir olsun. Ancak on dört asal olmadığı için bu seçenek de gitti. Ardından yediden sonraki asal sayım on birdi. on bir ile onu toplarsam yirmi bir yapar. Ancak on asal sayı değildir. O yüzden bu seçeneği de sildik. Ardından on üçe bakıyoruz. on üç ile kaçı toplarsam yirmi bir yapar? sekiz. Ancak sekiz asal sayı değildir. Sildik. Ardından ne geldi? on yedi geldi. on yedi ile dördü toplarsanız yirmi bir yapar. Ancak dört asal sayı değildir. Bu ihtimalle gitti. En son on dokuza iki geldi. O zaman biri iki ise bir diğeri de on dokuz ise bu çarpma işleminin sonucundan demek ki çarpım otuz sekiz olmalıymış. Demiş ki A B iki basamaklı doğal sayısı ile ilgili aşağıdakiler biliniyormuş. Bu sayı asal sayıymış. Aynı zamanda B A iki basamaklı sayısı da asal sayıymış. Bu şartları sağlayan yetmişten büyük en küçük rakamların en küçük sayının rakamları toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi altmıştan büyük ve asal olan sayılar kimlerdi? Hemen onları bir yazalım. altmıştan büyük asal sayılar altmış bir vardı. Ardından altmış yedi vardı. Sonra yetmiş bir, yetmiş üç diye uzayıp gidiyordu. Peki bunlardan bir tanesi demek ki benim cevaplarımdan birisi olacak. Diyor ki biz bu sayının rakamlarını değiştirdiğimizde de asal oluyor. Hemen altmış birin sayılarını değiştiriyorum. on altı oldu. on altı asal sayı mıdır? Değildir. Demek ki bu sayı altmış bir değilmiş. altmış yedinin rakamlarını değiştirdim. yetmiş altı. yetmiş altı asal mı? Değildir. O zaman bu sayı altmış yedi de değilmiş. yetmiş bir rakamlarını değiştirdim. on yedi oldu. on yedi asal mı? Evet.
Demek ki arkadaşım benim bulduğum sayı kimmiş? yetmiş birmiş. Arkadaş bana ne diyor? yetmiş birin sen diyor rakamlarını toparlayıver. Rakamlarını toplayacak olursam yedi bir daha, demek ki bu arkadaşın rakamları toplamı sekizmiş. Erhan'ın cep telefonunun altı haneli şifresi için bilgiler verilmiş. Rakamları birbirinden farklıdır denmiş. Rakamları asal veya tek sayıdır. Rakamların sonundaki şifre demiş ki çift sayıdır. Şimdi şifrenin çift olabilmesi için son basamağının iki, dört, altı, sekiz ve sıfır gibi rakamlardan oluşması lazım. Ancak aynı zamanda bunların asal olduğundan da bahsediyorsak demek ki son basamağı kesinlikle arkadaşım ikiymiş. O zaman A seçeneğini eledim. Ardından şimdi bakıyorum bana demiş ki son rakam hariç ardışık rakamların oluşturduğu iki basamaklı sayıların hepsi asal sayıdır. Peki ben şu son basamakları yokmuş gibi davranacağım. İşaretledim arkadaşım. E diyorum ki bakıyorum on dokuz, doksan yedi, yetmiş üç, otuz beş. Kim bozdu? otuz beş bozdu. Demek ki B şıkkı da olamaz. elli yedi. E arkadaşım elli yedi üçe bölünüyor. Bu da olmaz. O zaman bunu da eledim. Ne olur ama son seçeneğe de bir bakalım. elli dokuz, doksan yedi, yetmiş bir, on üç. Hepsi de asal sayılar oldu. Demek ki cevabımız Denizli seçeneğiymiş. A ve B birbirinden farklı ve asal sayılarmış. Bize A artı üç B'nin yirmiden küçük olduğunu söylemiş. A artı B en çok kaçtır? Şimdi gençler biz böyle sorularda şöyle yaklaşıyoruz. Bir şeyin üç katı beş katı gibi katları alınan ve büyük katları alınan sayıların en küçük seçilmesi gerekiyor ki A'ya en büyük değeri verelim ve toplamın en büyük olabilmesi için diyoruz. O zaman ben B'ye bir değer vereceğim. Asal sayılardan değer vereceğim. En küçük asal sayımız kimdi? iki idi. Buraya iki yazacak olursam üç kere ikiden cevabım altı olur. altı ile neyi toplarsam yirmiden küçük bir sayı yapar. altı ile arkadaşım ben tutar da on üçü toplarsam on dokuz yapar. yirmiden de küçük olmuş olur. E, o zaman A için en büyük ifadeyi bulmuş olurum. A ve B'nin ifadelerini toparlayacak olursam on üç artı ikiden bu sayının toplamı en fazla kaç oluyormuş? on beş oluyormuş. Evet sevgili gençler, dokuz farklı kaynaktan sizler için araştırdığım asal sayılarla ilgili alıştırma ve test sorularının sonuna geldik. Sizler de kaynak ve okul kitaplarınızdan asal sayılara ilişkin bütün soruları çözmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun ve beğenmeyi de lütfen unutmayın.